Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Oyunculuk kariyerinde başarıya ulaşan oyuncumuz Ebru Şahin'le beraber kanalımda hoş bulduk. Ebru Şahin'den yepyeni kareleri, yeni görüntüleri sizler için kanalımda takdim ediyorum. Arkadaşlar, Hercai dizisinin parlayan yıldızı dizi bittikten sonra da sevilen ve izlenilen oyuncular sırasında. ITV kanalında yeni dizisiyle yeniden ekranlara çıkan Ebru Şahin, Destan dizisiyle seyircileriyle buluştu. Arkadaşlar, bizden bu kadar. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayasınız. Herkese iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.